Hepinize merhaba.
Roblox'ta mı? O var.
Yayına tekrar girdim. Çünkü O B S Studio çökmüş. Neden? Bilmiyorum. Ve şimdi sırada Roblox var. Dur şu deneme canlı yayını sileyim. Şunu sil. Şunu sil. Wow. Tamam. Şimdi canlı yayına bir gidelim. Hesap. Kanalımız.
Selamünaleyküm Ömer.
Gel.
Oh be. Dur şu deneme canlı yayını sileyim.
Oğlum bir sürü yayın oluştururuz.
Kanka,
Şimdi ne girek?
Bed Wars bence.
Aras,
Efendim.
sana bir soru soracağım.
Sor.
Şimdi Ömer Discord sunucunda admin ama YouTube sunucunda admin değil. Öyle admin oluyor mu?
Yeah.
Nihat Hatipoğlu, Nihat Hatipoğlu'ya soru sorarmış gibi.
Ne alakalı? Ne girelim?
Oluyor mu yani?
Ne girelim?
Bence Bed Wars gerek kanka. Bence Bed Wars gerek.
Ege?
Doors,
Hangisi? Bir karar verin.
Bed Wars oynayak kanka. Bed Wars.
Minecraft,
Bed Wars.
Roblox'ta bir şey.
Oğlum işte Bed Wars.
ee,
Roblox'taki Bed Wars.
Boat, Boat Ride into a Better Life?
Oğlum onu yok ya. Bence Bed Wars oynasak daha iyi.
Bully Bot.
Bence Bed Wars.
Ee, Bence G T A San Andreas'ı olan var mı? Bende var. Ve dilini sildim.
E,
Oğlum Roblox sadece. Roblox'taki bir tane oyun.
Eee Murder Mystery.
Olur.
Olur.
Tamam. Ben giriyorum.
Gir.
Kim girecek?
Ben giriyorum.
Gir.
Tamam, inşallah server dolmadan geliriz.
Cinayet gizemi iki. Sonra da Breaking Point girelim mi?
Benim yarim inci dağlar, gerdana gerdana.
Sonra da Breaking Point iki girelim mi?
Tamam. Oo bak o da iyi.
Bilmem.
Breaking Point iki de iyi. De Berat oynuyor.
Hı?
E, Breaking Point oynayalım mı bundan sonra?
Efendim?
Aras.
Tamam.
Ha.
Aras. Berat de oğlum, Berat.
İkisi de ismi lan zaten.
Bana direkt armor. Ben şerifim bu arada.
Ber- Berat'a Berat de.
Hadi sen bir gir de.
Lan oğlum. Armor diyeyim.
Armor bence de Armor diyelim. Armor Man diyelim.
Kanka Ege sen şeysin ya.
Lan oğlum Armor Man de Armor Man.
Ya tamam abi.
Ne?
Kanka sen şerifsin ya.
Breaking Point mi Murder Mystery mi?
Bak bir tane sen şerif değil misin lan? Niye yalan söylüyorsun?
Ben öldüm mü? Yemin ederim şeriftim, öldüm.
Ha.
Arkadan bir yayına bakıyorum, oyun oynuyorum burada. Başlamadı inşallah.
Loading map. Map.
Yok.
No, no.
Başladı oyun.
Tamam diyorlar.
Bakalım. Ma. Rol söylemeyeceğiz.
Kimse ne olduğunu söylemesin.
Aynen.
Aras'ın yanı, e, yayınında gözüküyor bu arada, ben bakacağım.
Bakma. Hile yapma.
Hayır hayır. Öyle bir şey yapmak yok.
Hile.
Ban yersin.
Tamam lan, bakmıyorum.
Yayından banlarım. Oy.
Bakmadım.
A Egant. Egant'ın Egi. Nasıl bir cümle oldu lan?
Ben yumurtaları son bayağı bir topluyorum. Evet.
Yumurtalar ne işe yarıyor ki?
Onlardan bir şeyler alıyoruz. Ne yapıyorsun? E.
Allah oğlum çok git yaklaşma bana.
Ben ee, Cikki'ye çok güvenmiyorum Cikki'ye.
Şüpheli davranıyorum.
Gelme lan. Niye geliyorsun lan?
Lan oğlum yumurtaları alın.
Cikki!
Salak mısın?
Cikki murder murder. Bana geliyor.
Oğlum murder değilim. Seni korkutmaya çalışıyorum. Bakayım sen murder mısın? Beni bir yerde sıkıştırıp öldüreceksin.
O zaman niye kaçıyor?
Oğlum ben senden şu an çok şüpheleniyorum. Ay git lan. Git lan buradan.
Yalancı, sen beni kovalıyorsun bir saattir.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Ege sakın, Ege sakın, Ege sakın. Sakın.
Saka saka.
Git lan. Lan şüpheli olabilir.
Ya ben katilsem?
Ah.
Aslan.
Ah. Kanka herkes var.
O kız murder. Hangi kız?
Bu kadar yürekten kayma ben.
Sarı kız çok, sarı saçlı kız çok şüpheli.
Bir gece
Kahverengi saçlı da şüpheli.
Ben Ege'den şüpheliyim.
Armor Man'den mi?
Sana ne ya?
Ben de şüpheliyim Armor Man'den.
benim seviyem full oldu. Paralarım falan.
Ege.
Berat'tan şüpheliyim aga.
Ege geliyorum. Öldüreceğim. Öldürürmüşüm. Çünkü katil değilim.
Oğlum bir de şerif silahını çıkarıyor seni vuruyor.
Şerif değilim ki.
Oğlum harbi kim bu katil lan? O!
Lan
Kazandık. Kimmiş katil?
Şöyle var ya. Gel lan buraya.
ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun?
Gel lan. İyi vallahi sen ne yapıyorsun? Çok güzel şeyler yap.
İyi valla ben de oğlum.
Katil hıfışı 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 diye biriymiş. Şerif de Ahmet Efendi Vine ne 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 e, e, e diye biriymiş.
Ya oğlum.
Kanka şu şu gelin vur.
Bence de.
Bu.
İş yeri gelin.
Aras gel Aras.
Yok bekle. Yumurta ödül. O Franklin çıktı.
Dun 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 dun. Oğlum kim reset çekti?
He tam seçildi de.
Res. Anlık reset çeken ben.
Oğlum bak çok şüphelisiniz ha.
Sen sanki değilsin.
Bak oğlum masum diyor, katil çıkacak ya. Hayır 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 hayır.
Öge!
Oh, oh, oh. Bırak beni bırak beni bırak.
<laughs>
Bırak beni.
Sakın gelme.
Lan ne oldu?
Aras kaç, Aras kaç.
Getirme buraya. Getirme buraya onu.
Aras.
Getirme buraya onu. Getirme.
Aras kaç.
Getirme. Getirme.
Aras kaç, Allah'ını seviyorum.
Çekirge.
Fake atacak bu.
Çekirge. Çekirge. Allah zıplayıver çekirge.
Lan git oğlum.
Hoplayıver çekirge. Çekirgeyi salıverdim. Çekirgeyi salıverdim. Hoplayıver çekirge.
Hayır.
Zıplayıver çekirge. Şu paneli kapat çekirge.
Lan git oğlum. Git lan. Gidiyorum buradan. Allah.
Ama bir dakika.
Birisi kesti o.
Çekirgeyi salıverdim. Çekirgeyi salıverdim. Hoplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Karşıma çıkarsan şu an çok pis bağırırım.
Allah. Bu mal şerif.
Hoplayıver çekirge. Zıpla. Anın. Mal beni vurdu.
Fake attı piç.
Beyinsiz.
Ya oğlum.
Gereksiz niye vuruyorsunuz ha?
Sinsi de.
Ah. Ya oğlum Şerif sen ne malsın? Harbiden yerlere sıkıyor bunu. Oğlum arkanda arkanda.
Gel diyor. Koşuyorum. Adam bana sıkıyor gerizekalı ya.
Ya siz ne tür bir malsınız ya.
Beyinsiz ya. Beyinsiz puşt.
Vallahi siz ne tür bir malsınız be.
Neyse biraz izleyeyim.
Eee.
Kazandı. Kazandı.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver.
Aa, arkadaşım geldi.
Es.
Üfleyiver. Şerif Berkay Y T, ben o Berkay'in na oyum ta.
Berat dua et. Berat dua et. Hilemi açmadım. Yoksa hilemi açsaydım.
Oğlum hile yok, hayır.
İhi.
Sigma adam hileyle oynamaz, kendi hak, kendi hakkıyla oynar.
Ehe.
Ben şu an hile değilim.
Ehe.
Yani Milbase geldiğinde hileyi açarım en fazla. Çünkü orası kalabalık bir yer.
Ya hile yok ya.
Aa Milbase geldi. Burada hile açma zamanı.
Açma.
Ben Ege'yi kovalayacağım. Çünkü Ege artık daha katil olamaz yani. İmkansız.
Nasıl? Katil.
Ya olamazsın kanka.
Katilim.
İki el üst üste gelmek çok şans eseri bir şey. Mesela ben çok şanslıydım.
Ben bir
Bana geldi iki el üst üste bir kere. Hatırlıyorsun değil mi?
kanka hatırlamıyorum lan. Biz seninle Murder Mystery oynarken beş kere arda arda geldi bana.
Yo.
Yemin ederim. Hatırlamıyor musun?
Yok.
Bir katil birini öldürdü bu arada.
Kanka gel üstünden şuraya zıplayacağım. Boş ver zıplama.
Yok ya.
Üstünde zıplamama gerek yokmuş. Zıplayıver. Ben burada dans edeceğim. Ha bu gülmekmiş, dur. Hileci ya, zıplama hilesi.
Aşağıda
Zıplama hilesi açıyor ya. Oğlum dansımı niye bozuyor?
Ömer en son bir hileyle ban yiyecek. Ben hileyi sildim Rob Roblox dosyalardan. Roblox'un dosyaları.
Ben vallahi reportlamıştım bir ara.
Burada biri ölmüş.
yargıda atıyor.
Lan! Am!
O Serim'in silahını buldum.
Ben bilerek öldüm.
Kanka sana kim olduğunu söyleyeceğim. Bir tane kız. Sarı sarı saçlı, kulağında kulaklık var, gözünde gözlük var.
Sarı saç.
Arkasında bir tane konsol var. Siyah bir tişört. Üstünde garip bir şey yazıyor.
Dur o çıktı anda çıkacak.
Yuvarlak bir tane e, ışın şeyi var.
Çıktığı anda vur.
Kanka vur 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 vur. Vur!
Ya aga oğlum orada geliyor.
Ya ben senin
Niye sıkmadın?
kız üstüne koşuyor, niye vurmuyorsun?
Niye sıkmadın oğlum?
Sıktı.
Zıplamadı bir de orada.
Oğlum zıplasam sıkamayacaktım.
Oğlum o kız zıplamadı. Sen orada vururdun onu.
Hı.
Hadi artık. Oğlum hayır, oraya gitme, oraya gitme. Tam kartının önünde çıkar bu sefer hiç alamazsın.
Öf, öf.
Aga şuna yenildiniz ya, ben sizi veremiyorum.
Diyene bak, kendisi görmeden bıçak yedi, bir de bize laf ediyor.
Lan oğlum bilerek öldüm ben orada çık. Ben bıçağı da gördüğüm halde kalkmadım ayağa.
He.
Haksızlık olmasın diye.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Yani.
Aynen aynen. Oğlum sizin gibi arkadaşlarım ben.
Oğlum ama yalan söylüyor.
Harbiden bilerek bıçağı at, atmasını bekledim. Orada da Aras'ı öldürmek için yaptırdım. <laughs>
Aynen aynen. Kesinlikle önce sen sonra ben ölmedik yani.
Aynen aynen. Aynen aynen Aras kargo, Aras kargo. Aras kargo. Aynen Aras kargo.
Ege bu arada sen bana diyorsun da Armor deyin diye.
Tam evinde Aras kargo.
Sen zaten önceki videolarımda da Ege diye sesleniyorduk hep sana.
Aras kargo.
Lan Yunto nitro mu aldı?
Lan Yunto nitro mu aldı gerçekten?
Bak bir.
Kanka Yunto nitro mu aldı gerçekten?
Oğlum bak bir.
Bakayım nitro almış mı?
Lan herkes base'de, ben S'de kaldım.
Ah!
O Doğuş noktasında kaldım ben.
Oh!
Ana yargıda atıyorsun.
Bir tane ince vücutlu sarı tişörtlü biri.
Sarı
Kanka ben burada kaldım.
emin misin?
Elinde zaten bıçağı tutuyor.
Ulan Yunto.
Sarı tişörtlü, koca bacaklı. Vücudu ince, bacakları kocaman. Kafası incecik, garip kıvırcık siyah saç.
Lan sözü kalmış nitro.
Hani oğlum nerede?
La bak.
Solunda. Lan o kız, o kız kaç. Bıçak atacak.
Bu benim Roblox'ta eski karakterim lan.
Bak o illa bir yerden çıkacak karşıma.
Ben bakıyorum. Sen orada kal, ben bakıyorum soldan mı sağdan mı? Orada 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 orada. Orada bak tam solunda. Orada sana geliyor, sana geliyor. He, şerif miydin lan? Bir saattir niye sıkmıyorsun?
Oğlum bana da gitmiş.
iki bin on sekiz buz. Fragile.
Öncük Kral Pro.
Kim?
Vay.
Oğlum kim hacker?
Sen.
Ez.
Ömer sen hackersın. Bekledim de gelmedi. Bu kadar yürekten çağırma beni. Bir gece ansızın anı sevebilir.
Loading map, hadi bakalım.
<laughs> Yeter Allah'ım, bir şerif ya da katil olayım yeter ya.
Şerif oldum.
Ne masummuş.
Şerif ben oldum kanka.
Kesin masumsun. Aynen aynen. Aynen Aras Kargo.
Ben şerifim.
Bence de yani masum.
Oğlum.
Hatta bakın.
Lan aga şimdi. Oha yargıda.
Aras.
Niye bana sıktın?
Senin beynin var mı?
Senin beynin var mı?
Oğlum sen niye önüm, önüme geçiyorsun?
Ben senin önüne geçmedim ki, sen bana sıktın.
Mal oğlum seni.
Ben senin arkandaydım.
Oğlum seni katil öldürdü.
Hasta gel lan.
Oğlum seni katil öldürdü mal. Katil öldürdü seni.
Yo.
Art yayına bakıyorum lan.
Bak ez diyor ya.
Bak.
Aynen bizi katil öldürmüş.
Oğlum biz hayatta katil olamayız.
Nasıl lan?
Olsak olsak şerif oluruz en fazla.
Ben vallahi katil oldum sizin.
Bu arada o katil değilse sen beni vurmuşsun. Çünkü ben senin arkandaydım.
Nasıl? E benim şeyi, sen benim arkamda değil.
Arkandaydım. Sen arkana sıkarsan ben arkanda olduğum için.
Aras katil. Random katil. Random katil.
Aynen aynen bir saattir katil olma şansım zaten yüzde onda duruyorum.
Lan git kız git ya.
Ben yüzde beşte katil oldum kanka.
Ya oğlum. Kanka. Kahverengi saçlı bir tane. Erkek.
Aras,
Kahverengi saçlı erkek.
Aras işte.
Asker kıyafetli dedi mi? Ben bir saattir senin yanındayım. Onu nasıl öldüreyim ma?
Ben hastane yumurtası aldım.
Aga şey. E, şey. Lacivert tişört. Uy, öldürdü lan. Josie Pro. Josie.
Ben has ben hasta hastane şeyi aldım yumurtası. Bekledim da kalmadım. Bu kadar yürekten koyma beni. Bir gece ansızın oldu.
Hmm. Ya artık şu şarkısı.
Niye lan?
Oğlum sen
Sen Türkçü değil misin?
sende inek sesi var.
O zaman sen Sigma şarkısı söyle. The Perfect Year.
Lan The Perfect gir diyorum, sen Gigaset Bong diyorsun.
Ya çıldıracağım.
Sen nasıl bir Sigma'sın? Sigma şarkılarının adını bilmiyorum.
Sigmalar troll yapar.
<laughs> Ya.
Ege senin arkandaki çocuk.
Oğlum beni ya ana. Aa.
Sigmalar her zaman doğru şeyi söyler. Troll yapmaz.
Berke Y T kanka bak.
Sen niye troll yapıyorsun lan?
Üstünde bir tane e, gitar amblemi olan bir tane tişörtü var.
Sen niye troll yapıyorsun?
Sana geliyor, yanından geçti. Kaç kaç. Oo.
Lan. Eee.
Ya şerefsiz. Bak arkadaşını öldürmüyor. Ya ananı. Ya arkadaşını öldürmüyor. Teamerlar ya. Aga teamerlar ya bunlar.
Hus. S.
Oy fake'e gel. Lan geliyor.
Hiç olmaz.
Lan önümden bıçak geçti.
Gelsin babasına gelsin.
Bir teamersınız ya. Çıldır. Oğlum bu adam çok şanslı.
Go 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 go.
Az önceki tur murder olmuştu. Şimdi de şerif olmuş. Aha geliyor katil. Vur kafasını.
Gelsin babasına gelsin.
Olsun olma.
Oh. Fake atsaktım ya. Üç tane fake attım, dördüncüsü de yandım.
Ya sen ne tür bir ya.
Öldün mü?
Evet.
Oradaki adamı vuramadı ya. Kolsuz.
Neyini kapatmak da istiyorum. Aç kapatmak da istemiyorum.
Oğlum sen öldün mü?
Ha, öldüm.
Ben öldüm.
Herkes öldü. Dur.
Oğlum iki tane komik birisi var.
Steam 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 Steam.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Hediye ne alaka?
İnsanlığın insanlığını alan şey insanlıktır.
Return of Horsemen.
Müslüman Müslümandır.
Cidden var, geldi mi lan öyle bir mod?
Osuran osurandır. Lan?
Ya harbiden bu şerif kolsuz.
Maç başlayınca söyleyin. Ben iki dakika Among Us'a bir tane güncelleme gelmiş, ona bakacağım. Bir tane mod.
Aa burada Yunto da Yunto da şey nitro almış. Ben Yunto'nun nitrosuna bakayım. Maç başladığında söyleyin.
Online. Fin game.
Nitro yirmi dört T L falan. İkon Nitro.
Classic. He yok ya, gelmemiş.
Ha.
Goni, goni.
O herhalde bir Nisan içindi ya.
Oha kanka.
bir Nisan için geldi gitti.
Harbiden olmuş. Harbiden Almış.
Tabii oğlum. Hem de Stalin'in hareketli fotosunu koymuş profiline.
Harbiden nitro almış.
Maç başladı.
Harbiden nitro almış. Ciddi ciddi nitro almış oha.
Oğlum hani bu bu Yunto Nazi, Nazi Almanya tarafındandı? Stalin'in fotoğrafını koymuş profiline.
Oğlum bana da o şeyi alsın, ben de onu koyayım. Profil. Ben de nitro alacağım bugün.
Stalin. Oğlum Stalin'den daha daha iyi bir tane profil bulamadım.
Maç başladı.
Maç başladı. Başlıyor yani.
Ben hiçbir zaman nitro alamayacağım.
Maç başladı.
Çünkü neden olmaz?
Kanka bir gün param çok olursa sana nitro vereceğim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Adam be.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Basaptan yüreğim.
Lan. Vururum lan sizi. Gidin buradan.
Ege mi katildi?
Kalbimde kalmadın. O kadar
Oğlum lan bir,
Yok.
yürekten çağırma beni. Bir gece ansızın gelebilir.
aga bir şey yapmadan ben nasıl kazandım?
Ben de onu anlamadım.
Ee, su masanın üstüne otur.
Ya aga,
Ondan sonra oldu.
Sen kime vurmaya çalıştın? Çünkü sen silahı aldın.
Sonra bant yap.
aga aranızdan birini öldürecektim.
Arası kaza oturttum.
Bende mi şanssızlık var ya?
Yeni maç, yeni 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 maç, yeni maç. Oğlum bu dans taktiği hep işe yarıyordu bende ya.
La yüzde beş şansla katil oldum. Yüzde on şansla masum oluyor.
Aga gidin Allah'ını seviyorsanız yaklaşma ya.
Ben katil değilim.
Niye?
Vallahi küserim.
Niye? Niye?
Sen sor diye.
Niye gideyim?
Ya aga gidin be.
Niye?
Korkuyorum.
Ben katil oldum.
Öldüreyim mi?
Lan git. Ya Allah
Öldüreyim mi?
Allah!
sanız gitsenize.
Öldüreyim mi? Öldüreyim mi? Öldüreyim mi? Öldüreyim.
Öldürme.
Gel gel.
Ben öldüreyim mi?
Öldüreceğim.
Yok.
Ay oğlum iki tane gördüm nasıl olacak?
He, pizzaymış ya, bıçak sandım.
E,
Ama burada bir ölü var.
bize yapacak mı?
Batman tişörtlü eleman.
Blinken mi?
Kapının arkasından vurdun. Çüş.
O
Aga
Batman tişörtlü bir tane eleman var.
aga önümden çekilseydiniz alır.
Batman'lere laf edenler sikma değildir.
Önümden niye çekilmiyorsunuz aga? Ömer hain.
Ara sekmiyor lan.
Hainsiniz.
Bir dakika.
Önümden çekilmediniz ki haberiniz değil.
Bu kadar osurarak sonra beni bir kez osurarak öldürdü.
Aga iki dakika bekleyin ya.
Aga ben
Efendim. Ha yok, yayında Roblox oynuyor. İşte arka... Roblox'ta Murder Mystery iki oynuyoruz. Girek mi Valorant? Tamam girelim o zaman. Arayayım ben Steam'den.
lan.
Evet, yayın bu kadar da ben gidiyorum. Hadi bay bay.